Merhaba arkadaşlar, Yücel Ferek ben. Biraz önce bir modem sorunu yaşadık sanıyorum. İnterneti tekrar kapattım, tekrar açtım. Umarım şu anda yayın daha kalitelidir. Daha kaliteli bir verim alabiliriz buradan inşallah. Arkadaşlarımız da gelsinler. Yayın kaliteli mi? Onu bir soralım. Ona göre ilerleyelim. Merhaba sevgili dostlar. Yayın nasıl arkadaşlar şu anda? Yorum yapabilir misiniz? Şu an iyi mi? Peki. Şu anda normal. Ya bugün eşim söyledi zaten. Ya bu internet donuyor falan filan dedi. Açtım kapattım aslında. Yayına girmeden önce de şeye baktım. Hızına da baktım. 90-92 falan da arkadaşlar ama size vakit kaybettirmiş oldum. Kusura bakmayın. Şimdi tekrar ekranı paylaşıyorum. Şu an herhangi bir donma falan var mı arkadaşlar? Bir sıkıntı var mı? Genel bir sorun var. Anladım Selçuk Bey. Şu an o zaman şöyle yapalım. Devam edeyim mi arkadaşlar? Bilemedim şimdi. SAS'ı konuşmadık. SAS'ın videosunu yapmıştım zaten. Görüntü bulanıksa ekrandaki verileri görmediğiniz zaman bir anlamı yok ki arkadaşlar. O zaman sorun var. O zaman sevgili dostlar şöyle yapalım. Madem bir sorun var, kaliteli bir görüntü yok. Çünkü burada şöyle bir şey var. Yani bizim ekrandaki verilerden yola çıkarak yapacağımız bir şey bu. Ses ve görüntüde de takılmalar oluyor ne yazık ki. Tamam, o zaman bunu tekrar ben zaten bilgilendiririm arkadaşlar sizi. Başka bir zaman. Başka bir zaman yapalım. Öyle yapalım. Peki. İnternet sorunu yaşamadığımız, internete kurban <laughs> gitmediğimiz bir gün olsun. Dediğim gibi karma ve değişken fonları inceleyecektik bugün. Kaliteyi düşürün. Nasıl düşüreceğim kaliteyi?
Kaliteyi düşürün. Vallahi Engin Bey, inanın bilmiyorum. Kaliteyi nasıl düşürerek yapabilirim ki? Dostlar fazla vaktinizi almayayım. Bu akşam olmayacak sanıyorum. Ekran paylaşmayınca sorun yok mu? Anladım. Yok arkadaşlar, kimsenin vaktini almayayım gereksiz yere. Daha kaliteli bir şekilde bu sunumu yapayım size. Hem sohbet etmiş oluruz karşılıklı. Sorularınızı da yanıtlamış olurum. Çünkü epey bir çalıştım bu karma ve değişken fonlara. Karma ve değişken fonlarla aslında şunu söylemek istiyorum. Onu söyledikten sonra kapatayım. Şimdi şu anda para piyasası fonlarında stopaj yok. Altın fonlarında stopaj yok. Fon sepeti fonlarında ünvanında döviz ve yabancı ifadesi olmayan fonlarda stopaj yok. Hisse senedi fonlarında stopaj yok. Yani değişken fon almak için sevgili dostlar, değişken fon almak için çok iyi bir sebep olması lazım. Yani ben değişken fonları seviyorum. Portföylerde bulundurulması gerektiğini her zaman söylüyorum. Videolarımı izliyorsanız zaten bunu biliyorsunuz. Fakat değişken fon yönetiminde portföy yönetim şirketlerinin çok iyi performans göstermesi gerekiyor. Çünkü stopaj muafiyeti devam edecekse, ki bence edecek. Yani stopaj muafiyeti pandemiden beri sürekli erteleniyor ve uzatılıyor. Ben bu defa da uzatılacağını düşünüyorum. Bu durumda stopaj kesintisi yapılan çok az fon kalıyor. Değişken fonlar kalıyor, işte serbest fonlar kalıyor, Euro, yani döviz fonları kalıyor, Eurobond fonları kalıyor gibi gibi. Yani değişken fon performanslarının çok iyi olması lazım. Risklerin çok iyi yönetilmesi lazım. Bu şekilde düşünüyorum açıkçası ve çalışırken de, o tabloya çalışırken de böyle bir gözlükle çalıştım aslında. Onları paylaşacaktım sizinle. Dediğim gibi bu akşam pek iyi şey olmadı, kaliteli olmadı. Tekrar kusura bakmayın arkadaşlar. O zaman ben bilgi vereceğim size. Büyük olasılık yarın akşam görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.